Merhaba. Bugün sizlere mucizevi bir bitki olan zerdeçaldan bahsedeceğim. Zerdeçal yüzyıllardır alternatif tıp ve bitkisel tedavide kullanılmaktadır. Zerdeçalın köklerinde bulunan kurkumin maddesi güçlü bir antioksidan, antienflamatuar ve antimikrobiyal etkiye sahiptir. Nutriplus Turmeric ürünümüzden bahsederken sizlere aynı zamanda turmerik zerdeçal kullanırken nelere dikkat etmeniz gerektiğinden de bahsetmek istiyorum. Öncelikle ürünü aldığınızda ve ilk açtığınızda ağzının kapalı olduğundan emin olmalısınız. Yani ürünün ilk size ulaştığından, <clears throat> ilk sizin elinizin değdiğinden emin olmalısınız. Nutriplus Turmeric ürünümüzün bir kapsülünde beş yüz miligram zerdeçal ekstresi, aynı zamanda karabiber ekstresi bulunmaktadır. Aynı zamanda Vcaps kapsül, bitkisel kapsül kullanılmaktadır. Bitkisel kapsül kullanılmasından dolayı da veganların kullanımı için uygundur. Baharat olarak kullandığınız zerdeçaldan aldığınız e, kurkuma miktarını, yani yararlı madde miktarından emin olamazsınız. Dolayısıyla zerdeçal ekstresi kullandığınızda ne kadar kurkumin aldığınızdan emin olacaksınız. O yüzden güçlü e, kurkumin içeren zerdeçal ekstresi e, içeren ürünleri kullanmanız gerekmekte. Yapılan çalışmalar zerdeçal köklerinde bulunan kurkuminin bağırsaklardan iyi emilmediğini göstermektedir. Ancak yapılan diğer çalışmalar ise karabiber ekstresi ile birlikte alındığında emiliminin yüzde iki bin kat daha fazla olduğunu göstermektedir. Piperin dediğimiz madde emilimini arttırmaktadır bağırsaklardan. Dolayısıyla kurkumini karabiber ile birlikte kullanırsanız biyoyararlanımı çok yüksek olacaktır. Bu mucizevi bitkinin şifalarından faydalanmanızı diliyoruz. Sağlıklı günler.